Didim Mavişehir Sedef Koy'dayız. Deniz sevdası olanlar için mükemmel fırsat bir evden bahsetmeye çalışacağız. Bu denize 50 metre yakınlıkta. Orada da gerçekten deniz kokusu, güzel bir atmosfer var. Fiyatı 310 bin euro. Özür diledim, geç söyledim. 310 bin euro. 2014 yılında yapılmış, deprem yönetmenliğine uygun, tek başına müstakil bir evden bahsediyoruz. Önü asla kapanmıyor. Sevgili Can, geri git şimdi. Geri git, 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 git. Arkadaşlar bakın, manzaramız hiç hiç kapanmıyor. Bu alan komple açık. Bu alan komple açık. Bu evin çatısına bir gölgelik yapmışlar. Orası biraz bozuyor ama bu alan tamamen açık. Yeşil alan, haphazır bir ev. Fiyatı bir daha söyleyeyim, 310 bin euro, 2014 yılında yapılmış 3 odalı bir evdir. Şimdi ne yapalım? Şimdi evin cephesinden size evimizi okuyalım. Beraber tanıyalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, deniz manzarası için terastan size deniz manzarasını göstermiştik. Palmiye ağaçlarını böyle öpüp deniz manzarası var idi. Evimiz bu. 2014 yılında yapılmış. Fiyatı 310 bin euro. Ölçün, biçin. Bize de güvenmeyin. Yani ben bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Gelin bakın arkadaşlar. Kimse kaparo maparo istediğimiz falan yok. Bu evin girişi. Ev tatlı şirin bir ev. Bu zemin katta salon, açık mutfak var. Üstte 3 oda var, bir banyo var. En üstte de kocaman bir teras var. Terasta da bir gölgelik yapmışlar. Ve burası da nedir? Hani mini bir aracınız olur. Buraya koyarsınız. Evin önü açık. Burada birçok ev var. Ama evi altından da yapsan işte bazen hani böyle boğuk kalıyor ya. Bu öyle değil. Bu ferah bir ev. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Bu meyve ağaçları da büyümüş. Bu evin girişine bir labirent oluşturmuşlar. Çelik kapıya. Oradan giriliyor. Binanın dış cephesi enerji kimlik belgesi var. BİMS'lerle yapılmış. Ekstra mantolama yapılmış. Enerji kimlik belgesi, deprem yönetmenliği, prosedür neyse onlar hepsi yapılmış. Bu balkon altında bir depo var. Ve <clears throat> Oranjgiller familyasından meyve ağaçları, portakal, mandalina, limonlar var. Böyle bizi de öpe öpe kokularını da bize sürtüyor bu ağaçlar. Onun etrafına dolaşmaya çalışıyoruz. Ve arkadaşlar evin arka tarafını gösteriyoruz. Şimdi gösteriyoruz, gösteriyoruz, gösteriyoruz. Şimdi eve doğru gireceğiz. Komşular biri balkonda kitap okuyor, biri gazete okuyor, biri şiir yazıyor. O yüzden biz de böyle sesimizi kısa kısa, onlar rahatsız olmasın diye bir hırsız gibi geziyoruz. Ah, bu da bu taraf. Ondan sonra ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Evde elektrik yok. Yani iskan miskan her şey var. Muhtemelen hanımefendi başka bir evi var. Oraya taşınmış. Gurbetçidir kendisi Almanya'da. O yüzden evde elektrik olsaydı cafcaflı olurdu. Ev geniş metrekaresi de. Ve merhaba ev. Merhaba ev, iyi günler evimiz. Özgürlük ne kadar güzel bir şey. Şimdi aha geldik. Yerdeki taşlar işte güzel. Boyalar, moyalar, panjurlar. Efendime söyleyeyim, mutfak ileride, önde bir balkon var. Denize 50 metre terastan gösterdik. Bir daha göstereceğiz. Ha, salonumuz bu. 310 bin euro. Arada fiyatları söylüyorum. Bana yarayan mal kaç paraysa değerlidir, yaramayan değersizdir. O yüzden yarıyorsa böyle bir atmosfer bilen adam biz ne desek de gelir bakar, bizim haklı olduğumuzu görecek. Mutfağımız buradan, ocak buraya dablumbaz gelecek. Burası evye, dolandık dolandık. Burası buzdolabı, burası da mikrodalga. Mikrodalga. Sanki gönülsüz açtım. Ha, burası da buzdolabı yeri. Ev güzel. Bakın ben tekrar diyorum bu rakamlara ben de hani çekim yapayım derken dedim herhalde bunlar ne istiyor? Daha önce 400 istemişler bir şey de. Sonra hanımefendi bize dedi ki senden önce biz başka emlakçılara da verdik dedi. Ama dedi vallahi çocuklarla oturduk görüştük, 310 bine veriyoruz dedi. Hanımefendi Almanya'da kendisi, beyefendi de herhalde dışarıda. Hanımefendi burada da beyefendi dışarıda. O da bizi izliyor ve burada da ince uzun bir ayak yolu var. Buraya banyo da yapılır, duş yeri var. Yani o niyete de kullanabilirsiniz. Aha, 2014 yılında yapılmış. Şimdi bu kapıda merdiven kovası ile salonu ayrıştırmış. Bazen sıcak, soğuk hava kaçmasın, gitmesin, gelmesin. Buradan da yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkalım, çıkalım, çıkalım. Burada 3 oda var. Yukarıda da teras var. Yukarıda da teras var. Saat 11:33. Bu da zemin üstü birinci kat. Burada bir banyomuz var. Bunu elden çıkaralım. Hemen odaları gösterelim. Bir banyomuz burada arkadaşlar. Hani biraz temizlik bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur. Biraz temizliğe ihtiyacı var. Sonra oda 1'i gösterelim. Bu odanın deniz manzarasını da göstereceğiz. Oda 1. Birinci odamız bu. Birinci odanın önünde deniz manzaralı bir balkon var. Yeşil alan var önünde. Efendime söyleyeyim, burada genelde oturanlar kimlerdir? Ya çoğu kamuda çalışmış. Yani ihtisas yapmış, birçoğu muvazzaf olmuş insanlardır. Aha. Birinci odayı gösterdik. İkinci odayı gösterelim. Bu da etti ikinci oda. Elektrik aksamı güzel, fena değil. Bu da etti ikinci oda. 310 bin euro ne yapıyor? Ha, burayı da göster. 310 bin euro, valla bilmiyorum kaç yapıyor, hesaplamak lazım. Aha, ikinci odayı gösterdik. Üçüncü odayı göstereceğiz. Bu da bizim üçüncü odamız. Bu da bizim üçüncü odamız. Sevgili arkadaşlar, şunu da düzelteyim. Aha, üçüncü odamız bu. Şimdi terasa çıkacağız. Terasa çıkacağız. Merdiven kovası da ferah, güzel. Merdivenin kendisi de güzel. Ve çıktık. Buraya çamaşır makinesi atabilirsiniz. Aha, alın size teras. Bilardo masası koyun. Bir tane plastik havuz koyun buraya. İşte ne bileyim, deniz de orada. Ah deniz, ah deniz. Aha. Denizlerin dalgasıyım. Denizlerin kumuyum. Buraya bir mutfak da olabilir.
Can mutfağa bak bak. Heh. Televizyon altyapısı var. Mutfağın altyapısı var. İşte denizin dibinde 2014 yılı 9 yaşında bir ev. Aha bu da teras arkadaşlar. Ha Can şimdi önü de açık. Alın size ev. Daha ne yapalım? Deniz manzarası işte adama baksan 2 metre boyunda dişi çürük. Kulağı duymuyor. Bir yerinde bir şey var. O yüzden her şey dört dörtlük olmaz. Aha bu evde seçenekler arasında birçok kişiye hitap edecek bir evdir. Burada özetledik. Saygılarımla iyi günler.